Herhangi bir tanesini kazanmayı başarırsa. Bu kadar. Fireflux bir ulti geldi. Masic'in yeri belli. Bir eklesini bomba bırakmıştı.
Dash de geliyor.
Masic düştü.
Beko!
Oh! Bir içi yakalanabilir.
Beko!
Beko de arkasını dönecek. Az kalsın 3 kill alacaktı. Riens tutunmaya çalışıyor Riens. Elinden geleni yapsa da buraya kadar sanki. Şampiyonu belirlemek üzereyiz. Fireflux Young tek bir kill'le bunu garanti altına alacak. Son oyuncunun Alfajer'in ortada olduğunu görüyoruz şu anda. Ross iplerden çıkıp onu yakalamaya çok yakın. Alfajer buraya bakar mı emin değilim. Bir timing oluştu. Alfajer içeriye doğru hareketleniyor bir yandan. Onu fark edecekler ve dediğim gibi arkalanması da artık gayet muhtemel. Yine ilerliyor Alfajer. Sağında bir oyuncu, pencerede bir oyuncu ve ESA Open Fire Legacy turnuvasının şampiyonu Fireflux Young.
Abileri başlattı.
Fireflux'ın
Gençler tamamlıyor seneyi. Senenin son turnuvasında artık Fireflux Young galip geliyor. Şampiyon oluyor. Son yapılan iki turnuvanın galibiyeti organizasyon olarak.